Tepede bir destanın adı var. Her taş gördüğünü kendine saklar. Üstünden geçse de yıllar, yüzyıllar, hatırlandı mı adı bir yemini tekrar eder dudaklar. Bin defa ölürüz uğruna.
Bin defa ölürüz uğruna.
Bu vatan toprağıdır, bir karışı verilmez.
Bu vatan toprağıdır, bir karışı verilmez.
Dün de, bugün de, yarın da.
Dün de, bugün de, yarın da.
Allah şahit olsun ki.
Şehitler ölmez.
Allah şahit olsun ki.
Vatan bölünmez.
Allah şahit olsun ki.
Çanakkale geçilmez.